Sevgili 5. sınıflarım merhaba. Şimdi üçgen çeşitlerini sizlere anlatmak istiyorum. Yeni konumuz bu. Çokgenleri bitirdik ve bu konuya geldik. Şimdi üçgenler iki farklı şekilde sınıflandırılıyor. Bir açılarına göre çeşitleri var. Bir de kenarlarına göre çeşitleri var. Şimdi bunu iki ayrı şekilde inceleyeceğiz. Şimdi gelin önce açılarına göre üçgen çeşitlerini bir inceleyelim. Yani nedir? Üçgenlerin iç açıları vardır ya, 3 tane. Bu açılarına göre. Nedir çeşitler biliyor musunuz? Dar açılı, dik açılı ve geniş açılı üçgen diye 3 çeşidimiz var. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer bir üçgenin 3 açısı da darsa dar açılı üçgendir. Eğer açılarından bir tanesi dikse dik açılı üçgendir. Eğer açılarından bir tanesi genişse, atıyorum 90'dan büyük herhangi bir açıysa geniş açılı üçgendir diyoruz. Bakın tüm açıları dar, dar açılı. Tüm açıları dik, dik açılı falan değil tabii ki. Tüm açıları dik olamaz zaten bir üçgenin. Çünkü hatırlayınız ne vardı? Bir üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. Dolayısıyla burası 90 ise geriye kalan bu açılar da 90-90 olmak zorundadır. Yani burası 80 derece ise mecburen burası 10 derece olmak durumundadır. Peki bu da geniş açılı. O zaman açılarına göre üçgen çeşitlerini size aslına bakarsanız anlatmış oldum. Biraz soru yaparken bu konuda derinleşeceğiz. Dar açılı üçgen. Kalemimin ucu gitti geldi. Dar açılı üçgen. Dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen. Bakın hiç bu üçgenlerle ilgili konuşurken kenarları ile ilgili konuşmadık değil mi? Çünkü üçgenlerin kenarlarıyla ilgili bir durum yok burada. Açılarla ilgili bir durum var. Peki gelelim şimdi kenarlarına göre. Şimdi kameranın şeyi olduğu için tripodumuzdan dolayı nasıl elimi koyacağım bilemedim. Şöyle çevireceğim. Evet. Kenarlarına göre üçgenler nasıl olur? Şimdi aslında siz eskiden beri biliyorsunuz. Eşkenar üçgen diye bir şey biliyorsunuz sanki değil mi? Üç kenarı da aynı uzunlukta olan üçgenlere eşkenar üçgen denir. Şu an çizdiğimin üç kenarı da aynı mı? Yani şu an emin değilim tabii ki de, hani direkt doğru bir şekilde çiziyor olamam ilk çizişimde. Mutlaka bir hata vardır ama atıyorum burası 7 birim olsun. Burası da 7 birim olsun. Burası da 7 birim olsun.
Tamam. Eşkenar üçgen deniyor buna. Bir de ikizkenar üçgen diye bir şey var. O da bakın adı üzerinde ikiz. İkiz. Nasıl bir üçgen biliyor musunuz? Bakın şöyle. Böyle çok tatlı bir ev çatısı gibi. Bakın bu yandaki kenarlar ikiz. Görebiliyor musunuz? Alttaki farklı. Alttaki de bunlarla aynı olsaydı eşkenar üçgen adını alacaktı. Atıyorum burası 8 birim. Burası da 8 birim. Burası 5 birim. Bu tarz bir üçgene de ikiz kenar deniyor. Bakın ikiz kenarları var. Bir de çeşit kenar bir üçgen, çeşit kenar üçgen diye başka bir üçgen modeli var. O da budur. Bakın ismi üzerinde çeşit kenar. Çeşit çeşit kenarları var demek ki. Atıyorum burası 3 birim. Burası 7 birim. Burası da 8 birim. Buna da çeşit kenar üçgen deniyor. Şimdi yazalım bunları buraya. Bu eşkenar üçgen. Bu ikizkenar üçgen, yazamadım. Bu da çeşit kenar. Evet. Şimdi temelde üçgen çeşitleri bu kadar. Bunu sorularla birlikte çalışırsak bizim için anlamlı olacak. Genel olarak teorisi bu. Şimdi bununla ilgili sizinle bir 3-4 tane soru çözümü yapacağım bundan sonraki videoda ve ödevler vereceğim. Bunun üzerine yoğunlaşırsanız bu konuyu anlayacağınızı düşünüyorum. İyi çalışmalar.